Merhaba, hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Bu videoda beraberce örmesi oldukça keyifli, kolay, pratik bir eldiven hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi hanım dilendi motifleriyle hazırlandı. Siz istediğiniz motifi kullanabilirsiniz. Ben burada koton ipleri kullanarak eldivenlerimi hazırlayacağım. Siz yünlü ipler kullanarak eldivenleri daha sıcak tutacak hale getirebilirsiniz. Elinizde artmış ipleri kullanabilirsiniz. Dilediğiniz motifle dediğim gibi hazırlayabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize bağlı. İlk yapmamız gereken eldivenler için motifler hazırlamak olacak. Ben motiflerimi hazırlarken eldivenimin 2,5 milim tığ kullanacağım. Siz ipinizi, tığınızı baz alıp karşılaştırıp kullanabilirsiniz. Tabii elinizde çok önemli. Biraz daha tok düşmesini istediğim için genelde 3 milim kullanıyorum. 2,5 milime geçtim. Siz de elinize göre ayarlayınız lütfen. Tabii ki ipinize göre de. İpim Alize Cotton Gold. Aralarda Yarnart Jeans de kullandım. Her iki ipi birlikte kullanıyorum. Renk skalamı genişletmek adına. Bunu da belirtmiş olayım burada bir kez daha. Sanırım bu hanım dilendi motifi birçok arkadaşımız artık biliyordur. Ama ilk kez burada karşılaştığım arkadaşım var ise ve henüz örgüye yeni başlamışsa motiflerin yapımının linkini videomun altına bırakacağım. Bu motifleri nasıl ördüğümü oradan izleyebilirsiniz. Ama ben 4 adet motifimi şu şekilde çiftler halinde hazırladım. Şöyle yakından hemen göstereyim size. Arada bir zincirle ördüm. Arkasını da şöyle göstereyim. Aynen benim gösterdiğim videoyu, alttaki videoyu izleyerek devam ederseniz böyle kolay tertemiz motifleri örmüş olacaksınız. Burada arada bir zincir kullandım. Videoda var mıydı bilmiyorum arada zincir. Çünkü bazen elime göre ayarlıyorum. Bu tamamen sizin elinizden nasıl güzel düştüğüyle ilgili. Ortada 2 zincir, kimisi 3 zincir kullanıyor. Dediğim gibi deneyerek en güzel elinizden düşen motifi bulabilirsiniz. Şimdi ilk olarak işe şöyle başlayacağız. İki motifimizi birbirine birleştireceğiz. Nasıl yapacağımıza gelince zemin rengi, yani ana rengi, mesela eldivenimde ana rengim krem. Şimdi bu eldivenimde de aynı rengi kullanıyorum. İlk olarak iki motifi birleştirmeye başlayacağım. Motifin bir köşesinden batıp zemin rengimi geçiriyorum.
Şöyle kilitledikten sonra 1, 2, 3 zincirle yükseliyorum. Hemen yanına bir trabzan yapacağım ikili. Onu yapmadan evvel arkadan gelen ipi tığımın üstüne alıyorum. Ve onu da örüyorum arkada temiz görüntü oluşturabilmek için. Ve ikili trabzanlarımı ördüm. Şimdi bir zincirimi çektim. Hemen yanındaki boşluğa 3 adet ikili trabzan daha örüyorum. Her bir boşluğun içine 3 tane ikili trabzan örerek motifimin iki kenarını geçeceğim. Gösterdiğim gibi iki kenarını ördüm. Buraya geldiğimde köşemin içine bir tane grubu yapıyorum ikili trabzanlarla. Sonra bir zincirimi çekip hemen diğer motifimi alıyorum. Her iki motifin de yüzü bana bakacak şekildeyken diğer motifin, burada zincirimi çekmiştim, ortasına batıp diğer motifin içine 3 adet ikili trabzanı öreceğim. Sonrasında ise artık iki motifin sırtı birbirine bakacak bu şekilde. Burada bir zinciri çekip hemen karşısında denk gelen boşluğun arasından geçip şöyle bir kilitleyeceğim. Sonra buraya ikili trabzanlarımı 3 tane örüp tekrar bir zincir çekip karşı tarafta denk gelen boşluğun şöyle, yani bakın karşılıklı bunu buraya kilitledim. Bunu buradan karşılıklı denk gelen boşluklardan örüyorum. Aslında ip koparmadan birleştirme tekniğini bilen arkadaşlarım çok kolaylıkla bunu burada kavramış oluyorlar. Tekrar buraya batıyorum. Bir zincir çektim. Karşıda denk gelenden geçirip kilitledikten sonra aşağıya geliyorum. Aşağıdaki boşluğun içinde de 3 tane ikili trabzan, bir zincir, Şimdi artık köşedeyim. Köşenin içine 3 taneyi ördükten sonra tekrardan bir zincirimi çekeceğim. Burada köşenin arasından tığımı geçireceğim. Burada benim tığı arkasından geçirmemin hiçbir önemi yok. Yani siz ön taraftan da eliniz alışıksa batıp eklemeye devam edebilirsiniz. Onun hani bir önem, bir ayrıcalığı, bir farkı yok. Elimin alışkanlığı o şekilde olduğu için öyle devam ediyorum. Şimdi burada artık motifimin 3 bu kenarı bu kenarı olduğu gibi böylece ne buraya kadar öreceğim. Şuradaki detayı size göstermek istiyorum. Şuraya gelene kadar motifin etrafını geçeyim. Buraya kadar ördüm. Aynen bildiğimiz gibi geldim. Şimdi burada nasıl yapıyorum? Köşede bir üçlüsü örülmüş köşenin içine batıp diğer ikinci üçlüyü örüyorum. İkinci trabzanlarla iki zincirimi çekip şu araya batıyorum ve kilitliyorum. Tekrardan diğer köşenin içine ikinci üçlüyü yapıyorum. İşte hepsi bu şekilde tamamlanmış oluyor. İki motifin ortasının kesiştiği, köşesinin kesiştiği yer. Şöyle de göstermek isterim. Şimdi burayı da örelim. Bu iki kenarla birlikte parmak için bu baş parmağımız için yeri oluşturalım. Böylece ördüm. Köşeye geldim. Köşenin içindeki ilk üçlüyü örüp zincirimi çektim. Artık arka tarafla birleşmenin vakti. Hemen aradan ilmeğimi alıp şöyle bir ördükten sonra buraya 3 adet ikili trabzanımı örüyorum ve karşı tarafla birleşiyorum. Şimdi burada 3 adet ikili trabzan öreceğim. Bir zincir çekip karşı tarafla birleşmeyeceğim. Baş parmağımızı yerleştireceğimiz şurayı oluşturacağım.
İkinci üçlüyü ördükten sonra zincir çekiyorum. Artık yeri oluşturdum ve bu şekilde karşıyla birleşmeye devam ediyorum. Bir zincir çekip birleşiyorum. Tekrardan köşeye geliyorum. Artık köşedeki son üçlüyü de örüp bir zincir çekip şöyle bir bu tarafa dönüp birleşelim. İpimi hiç koparmayacağım. Şöyle bir kilitledikten sonra üstünde dursun. Şimdi tabii burada şey detayı çok önemli. El büyüklüğü kime göre yaptığınız. Bu mesela benim elime göre örülüyor. Onun için ölçerek de ilerledim elime göre. Siz de elinizin üstüne koyarak, deneyerek, ölçerek ilerleyebilirsiniz. Çocuk için yapacaksanız motifin sırasını küçük yapmanız, hatta daha küçük çocuk için daha da azalarak minicik bir eldiven yapmanız da mümkün. Mantık aynı, sadece motifleri küçültmeniz yeterli olacak. Mantık birebir dediğim gibi aynı. Şimdi şu parmağımızı yerleştireceğimiz, yani şu kısa tarafı altta kalacak gibi düşünün. Bakın şöyle gösteriyorum. Kısa tarafı altta kalacak gibi düşünün. Bakın tam elime göre. Şimdi burayı, şu kısmı buraya öreceğiz. Buraya da işte elinize deneyerek aslında. Şimdi ben burada ölçü olarak size vereceğim ama siz daha uzun isteyebilir, daha kısa isteyebilirsiniz ya da bunu da daha uzun örmek isteyebilirsiniz. Bu tamamen hani sizin keyfinizle ilgili, zevkinizle ilgili. Böyle elinizin üstünde deneyerek en iyisini bulursunuz. Lastik öreceğiz. Eldivenin bilek ve üst kısmına tığla lastik öreceğiz beraberce. Bunu da çok basit olduğunu aslında örerken göreceksiniz. Biraz karışık gibi duruyor ama eliniz alışana kadar, eliniz alıştıktan sonra oldukça basit bir yöntem. İlk olarak buradayım ve şuna dikkat etmenizi rica ediyorum. Burası bileğe yakın olan kısım. Bileğe yakın olan kısmı uzun örüyoruz. Burası elimizin üst tarafı, burası kısa öreceğimiz kısım. Her iki tarafı da aynı mantıkla öreceğiz. İlk olarak etrafını her bir ilmeğin üstüne 1, 2, 3, bir kere 3 ile bir ilk bacağı yükseleyim. Bundan sonra her bir ilmeğin üzerine ikili trabzan öreceğiz. Şöyle. Pardon, aradaki boşluğa da öreyim.
Böyle tam iki motifin de üstünü geçelim. Her ilmeğin üstüne ikili trabzan örerek. Evet, her ilmeğin üzerine dediğim gibi trabzanla geçtim. Şu köşelere denk gelen yerde de köşelerin içine de birer tane ördüm. Onu da söylemiş olayım. Söylemeden geçmeyeyim. Şimdi 1, 2, 3 zincirle yükseleceğim. Artık şöyle yapacağız. Lastiğimizi örmeye başlayalım. Ah, şu şuradan çıkmış, hemen arkaya alayım. Bunun üstüne zincirin üstüne zincirle yükseldik. Tığımızın üstüne ipimizi doladık. Şimdi ilk olarak tığımı bu bacağın şu şekilde arkasından dolanarak arkadan arkadan öne doğru alacağım ve hemen buraya bir trabzan öreceğim. Sonra diğer yanındaki trabzanın içinde tam tersi böyle arkadan öne, yani trabzanı arkaya alacağım. Onu da orada öreceğim. Şimdi trabzan önde, tığ arkada, tığ önde, trabzan arkada. Trabzan önde, tığ arkada. İkili trabzanımı örüyorum. Trabzan arkada, tığ önde. Trabzan önde, tığ önde. Bir öyle, bir böyle. Trabzan önde, tığ önde. İpi doluyorum. Arkadan battığımda trabzanım önde. Tekrardan ipi doluyorum. Arkadan batıp trabzanı arkaya alıyorum. Böyle bu sırayı tamamlayalım.
Son yere kadar geldim. Aynı mantıkla örerek. Şimdi burada zincirle yükseldiğim yerin tepesine batıyorum. Ve zincirle yükseliyorum gene. 1, 2, pardon, bir kilitleyelim. 1, 2, 3. Şimdi artık bundan sonra işimiz çok kolay. Çünkü öndekiyle ve arkadaki kendini çok net belli ediyor. Önde olanı önden, arkadaki trabzanı da arkadan örmeye devam edeceğiz. Kendini artık bütün trabzanlar çok güzel belli ettiği için bakın bu önde örmesi çok daha kolaylaştı. Bu arkada, bu önde, bu arkada, bu önde, arkada. İşte bu mantıkla istediğiniz uzunluğa gelene kadar. Biz şu anda üst tarafını örüyoruz arkadaşlar. Onu nereden anlayacağımızı unutmayalım. Şu parmağımızın gireceği yer altta olması gerekiyor. Altta olması gerekiyor. Bakın bu şekilde. Mesela ben sanırım bir sıra daha örüp burayı tamamlayacağım. 4'te tamamlayacağım. Şimdi 1, 2, 3'ü örüyorum. 4'ü örerken tamamlayacağım. Bilek kısmına da 7 sıra örmeyi planlıyorum. Öyleyse her iki tarafı da tamamlayayım. Şöyle gördüğünüz gibi 4 sırada 1, 2, 3, 4 sırada tamamlamış oldum. Şimdi bilek kısmını örmeden önce şu parmağımızın etrafını da o kısmı da nasıl geçtiğimi size göstermek istiyorum. İlk olarak burada ipimi keseyim. Sonra ben onu aradan gizlerim. Şimdi şurada da şu aradan tığımı geçireceğim. Sonra ipimi arasından geçirip ilmek alacağım. Şu şekilde. Kilitledikten sonra Hemen yanındaki bu aynı boşluğun içine ilk önce bir tane tığ üstüne ipi doladım. Aynı boşluğun içine batıp şöyle hepsini bir çıktım. Yani çakma sık iğneleri örüyorum. Aradaki boşluğa da örüyorum. İpimi tığıma doluyorum. İlmeklerin üstüne şu anda da yarım trabzan da diyebiliriz. Onları örüyorum. Her bir ilmeğin üstüne batarak öreceğim. Şu araya da batacağım. Yine burada ilmeklerin tepesinden örüyorum. Buraya geldiğimde şurada da öreceğim. Sonra şöyle dönüp hemen bu boşlukta da öreceğim. Sonra gene burada da ilmeklerin tepesine çakma sık iğnelerimi örmeye devam ediyorum. Şurada arada da batıp öreceğim. Şuraya da batıyorum, son kez örüyorum. Artık şurada başladığım yerin içinden tığımı batırıp ipimi alıyorum. Şöyle güzelce bir kilitleyeceğim. Evet, parmağımızı olduğu kısmı da örmüş olduk. Ne kadar pratik değil mi? Önümüzde yılbaşı, yeni yıla girerken sevdiklerimize evde artan ipleri örüp, iplerle örüp ne güzel hediyelikler hazırlayabiliriz. Maskelik de aynı şekilde, bu eldiven de aynı şekilde. Bakın ne güzel oturdum. Daha uzun yapmak isterseniz onu da yapabilirsiniz. Benim bu şekilde hoşuma gidiyor. O zaman aynı burada ördüğüm mantığı burada da öreyim. Net olarak kaç sıra tamamladığımı da burada 6 ördüm. Bu birazcık daha büyük bir el için. Şimdi burada 7 olabilir. Tığım büyüktü. 6 biraz geniş düştü. 7 ile belki daha güzel olacağını düşünüyorum. Tamamlayınca göreceğiz. Evet arkadaşlar, eldivenimizi tamamladım. Üstünü biraz uzuncana çıktım. 4 sırada tamamladım. Dilerseniz siz 4 sıra ördüm lastik kısmını, 3 sırada da tamamlayabilirsiniz. Bilek kısmını da 7 sırayla tamamladım lastiğimizi. Bunu daha kısa da örmeniz mümkün ama benim böylesi çok hoşuma gitti. Burayı daha genişletmek de imkanı var ama bu bana daha böyle hem daha kullanışlı geliyor. Zaten sıcak tutmasından ziyade birazcık hani şıklığı için kullandığımız bir eldiven diye düşünüyorum.
Umarım beğenmişsinizdir. Aslında birçoğunuzun bildiğini de tahmin ediyorum. Farklı, dediğim gibi farklı motiflerle de deneyebilirsiniz. Sıra sayısını azaltarak da çocuklarınız için örebileceğiniz bir eldiven el ölçünüze göre ayarlayabilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yünlü ipleri de kullanarak sıcacık örmeniz mümkün. Önümüz yılbaşı, yeni yıl. Tekrardan hatırlatayım. Evdeki artan rengarenk iplerinizi çıkartın. İstediğinize maskelik, istediğinize eldiven örün derim ben. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.